3. sınıf çalışma kitabı Hayat Bilgisi dersi sayfa 9. Birinci soru. Bir bilgi verilmiş. Bu bilgiye göre hangisi doğrudur? Bütün insanlar farklı özelliklere sahip olduklarından güçlü yönleri de birbirine benzemeyebilir. Örneğin güzel resim yapmak, flüt çalmak, güzel konuşmak güçlü yönlerimizdir. Güçlü yönlerimizi bilmeli ve geliştirmeliyiz. Çünkü hayatımızın ilerideki döneminde mesleğimizi seçerken bu güçlü olan yönlerimiz etkili olacaktır. Akranlarımız ile güçlü yönlerimiz farklıdır. Burada güçlü yönleri birbirine benzemeyebilir diyor. Birbirimizden farklı olabilir diyor. Doğru olanı sorduğu için A şıkkı doğrudur. İkinci soru. Buna göre arkadaşlarınızın aşağıdaki davranışlardan hangisi sizi mutlu eder? Davranışlarımız bizi mutlu ve çevremizdekileri olumlu veya olumsuz şekilde etkileyebilir. Fikirlerinize saygı duyması bizi mutlu eder. Konuşurken sözümüzü kesilmesi mutsuz oluruz. Kendimizi mutlu hissetmeyiz. Kişisel eşyanızı izinsiz kullanılması mutsuz oluruz. Sorun yaşadığınızda taraflı davranması yine mutsuz oluruz. Cevabımız A şıkkı. Üçüncü soru. Bu açıklamaya göre aşağıdaki durumlardan hangisi arkadaşlık ilişkilerimizi olumsuz etkiler? İnsanların birbirine yardım etmeleri, sevgi ve saygı göstermeleri arkadaşlık ilişkilerinin güçlenmesini sağlar. Arkadaşımızın üzüntüsüne duyarsız kalmak olumsuzluktur. Oyunu kaybeden arkadaşlarımızı teselli etmek doğrudur. Sabah karşılaştığımızda birbirimize günaydın demek doğrudur. Düşen bir arkadaşımızın yerden kalkmasına yardımcı olmak doğrudur. Olumsuz olan A şıkkıdır. Sayfa 10. Metindeki noktalı yer aşağıdakilerden hangisiyle tamamlanabilir? Arkadaşlarımıza karşı davranışlarımızla saygılı ve kibar olmalıyız. Arkadaşlık edinebileceğimiz kişileri seçerken onların bazı özelliklere sahip olup olmadıklarına dikkat etmeliyiz. Örneğin bencil olanları mı, pahalı giyinenleri mi, gerektiğinde teşekkür edenleri mi, daima kendi tarafımızı tutanları mı arkadaş olarak seçmeliyiz. Tabii ki gerektiğinde teşekkür edenleri doğru olandır. Beşinci soru. 3B sınıfının krokisi verilmiş. Buna göre hangisi söylenebilir? Cem öğretmen masasının önünde oturmaktadır. Cem burada öğretmen masası burada olduğu için bu yanlıştır. Esra kapıya en yakın oturandır. Kapı burada. Burada Cem oturuyor. Esra değil. Bu da yanlış. Aslı pencere kenarında oturmaktadır. Aslı pencere burada.
Aslı da burada. Aslı pencere kenarında mı? O da değil. D şıkkı. Melih Mert'in önünde oturmaktadır. Mert burada, Melih önündedir. Doğru olan D şıkkıdır. Sayfa 11, 6. soru. Yukarıdakilerden hangileri okulun bireysel ve toplumsal katkıları arasında yer alır? Okulda yapılan kulüp çalışmaları sayesinde özgüvenimiz artar. Doğru. Okul vatanımıza ve milletimize faydalı bireyler olmamızı sağlar. Doğru. Okullarda düzenlenen etkinlikler toplumda kaynaşmaya ve dayanışmayı artırır. Doğru. Cevabımız 1, 2, 3. 7. soru. Metindeki boşluklara hangileri gelmelidir diyor. 3D sınıfı öğrencileri okul bahçesinin yan tarafındaki kullanılmayan alana futbol veya basketbol sahası yapılmasını istemektedir. Bu taleplerini ders öğretmenlerine iletirler. Öğretmenler onlara hangi spor sahasının yapılmasına karar vermeleri gerektiğini söyler. Bunun için de nokta nokta yapacaklarını belirtir. Aldıkları karar ise okul idaresine nokta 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 ile iletmelerini sağlar veya söyler. Buradaki alacakları kararı oyun ile mi, resim ile mi, oylama ile mi, yarışma ile mi? Oylama ile alırlar ve kararı okul idaresine dilekçe ile bildirirler. Cevabımız C şıkkıdır. Sayfa 12, 8. soru. Buna göre okul panosuna asılabilecek sloganların bulunduğu şekiller hangisinde verilmiştir? Ayşe öğretmen öğrencilerine okul kaynaklarını etkili ve verimli kullanmanın çok önemli olduğunu anlatır. Konuyla ilgili farkındalık oluşturmak için okul panosu hazırlayacaklarını söyler. Bunun için öğrencilerden sloganı yazmalarını ister. Öğrencilerin yazdığı sloganlar aşağıda verilmiş. Tasarruf ediyorum, geleceğimi koruyorum. Evet, verimli kullanmayla ilgilidir. Işığı fazla yak, geleceğe aydınlık bak olmaz. Temiz tutarım sıramı masamı, tasarruflu kullanırım eşyalarımı karede olacaktır. Suyu bol bol kullan, temiz olsun dünyan yanlış. Elektriği israf etme, gelecek senin elinde. Bu da doğru. Evet, şıklarımıza bakalım. Üçgen olmayacak. Zaten B şıkkı gitti. D'de de üçgen var. Gitti. Daha sonra benim olanlar ne? Dikdörtgen, kare ve altıgen. Dikdörtgen, kare ve altıgen cevabımız A şıkkı. Sayfa 13, 9. soru. Aşağıdaki öğrencilerden hangisi meslek seçimiyle ilgili yanlış bir ifade kullanmıştır? Sahip olduğum yetenekleri sergileyebileceğim bir meslek seçeceğim. Doğru bir ifade. Büyüyünce ilgi alanlarıma uygun bir meslek seçeceğim. Doğrudur. Güçlü yanlarımı biliyorum. Seçeceğim meslek de bana uygun olacak. Doğru. İleride arkadaşlarımın istedikleri doğrultusunda meslek seçeceğim. Yanlış.
10. soru. Elif ile ilgili hangisi söylenemez? Ben Elif bu yıl 3. sınıfa gidiyorum. En sevdiğim şeylerden biri kütüphanede kitap okumaktır. Kütüphane görevlisinden bazen 3 taneden fazla kitap alırım. Kütüphane görevlisi bana güvenir. Aldığım kitapları mutlaka vaktinde getiririm. Çünkü benim için verdiğim sözleri tutmak önemlidir. Bazen okuduğum şeyleri hemen anlayamam. Okuduklarımı iyice kavramak için öğretmenlerimin de yardımıyla deney yapar, İnternetteki güvenilir sitelerden o konuyla ilgili görselleri ya da videoları incelerim. Kısacası o bilgiyi öğrenene kadar peşini asla bırakmam. Bilgiyi her zaman kitaplardan öğrenir. Her zaman kitaplardan, sadece kitaplardan değil, internetten, öğretmenlerinden, başkalarından da yardım alır. Bu yanlıştır. İhtiyacı olduğunda araştırma yapar. Doğru, başladığı işi bitirir. Doğru, güvenilir biridir. Doğru, yanlış olan A şıkkıdır. Sayfa 14, 11. soru. Özgür nasıl davranırsa sorun çözülür. Sorunumuza bakalım. Özgür katıldığı bir grup çalışmasında sadece kendi fikirlerinin dinlenmesini istedi. Grup arkadaşlar ise bu durumdan rahatsız oldular ve Özgür'e bunu söyleyerek rahatsızlıklarını dile getirdiler. Arkadaşlarına tepki göstermelidir. Olmaz. Arkadaşlarına saygısız davranmalıdır. Yanlış. Kendi fikirlerini kabul ettirmek için ısrarcı olmalıdır. Yanlış. Yaptığı yanlışın farkına varıp arkadaşlarından özür dilemelidir. Doğru olan da budur. 12. soru. Hangisi Ecem'in özelliklerinden değildir? Bakalım Ecem nasıl birisiymiş? Ecem arkadaşlarının sorunlarını dinler. Onlarla birlikte çözüm yolları arar. Kendisine anlatılan özel bilgileri başkalarıyla paylaşmaz. Evet, burada Ece yardımsever birisi, sır tutabiliyor, duyarlı davranıyor ancak taraflı davranan birisi değil. Sayfa 15, 13. soru. Leyla sınıfın krokisini çizip onun altına oturduğu yer ile ilgili iki ipucu yazıyor. Hazırladığı krokiyi teyzesine gösteriyor. Teyzesinin sınıfta oturduğu sırayı bularak çarpı işaretlemesini istiyor. Bakalım ipuçlarından. Sondan bir önceki sırada oturuyorum. Evet. Öğretmen masası buradaysa sondan bir önceki, yani şu 3 sıradan birinde oturuyor. Pencere kenarında oturuyorum dediği için pencere buradaysa oturduğu yer burasıdır. Cevabımız B şıkkı. Sayfa 16, 14. soru. Buna göre bir ekiple katıldığı yarışma ve etkinlikler Mehmet'i nasıl etkilemiştir? Mehmet yeni tanıştığı kişilerle konuşmakta çekingen davranmaktadır. Okulun halk oyunları ekibinde görev almaya başlayan Mehmet birçok yarışma ve etkinliğe katılmıştır. Bir süre sonra Mehmet yeni tanıştığı kişilerle artık daha rahat konuşabildiğini fark etmiştir. Evet, burada iletişim kurma becerilerini geliştirdiğinden dolayı bu sorunun üstesinden gelmiştir. 15. soru.
Buna göre aşağıdaki isteklerden hangisinin okul idaresi tarafından karşılanması mümkün değildir? Okul kantininde meyve satılması istiyorum. Olabilir. Okul bahçesinde oyun parkı yapılmasını istiyorum. Evet, okul bahçesi oyun parkı için istek yapılabilir. Doğru. Okula yeni spor malzemelerinin alınması istiyorum. Olabilir. Ancak okulun karşısındaki caddeye kırtasiye dükkanı açılması istiyorum. Bu okul idaresini ilgilendiren bir durum değildir. Cevabımız D şıkkı. Sayfa 17, soru 16. Ayla öğretmen derste öğrencilerine ileride hangi mesleği seçmek istediklerini sordu. Bunun üzerine söz alan öğrenciler düşüncelerini paylaştılar. İnsanların sağlığını korumaları için elimden geleni yapmak istiyorum. Onların hastalıklarına teşhis koyarak tedavi olmalarına yardımcı olmak istiyorum. Dilek'in seçtiği doktorluk. Erhan'a bakalım. Bina tasarımları yapmak istiyorum. Bu binaların içinde farklı ve kullanışlı yaşam alanları oluşturmak en büyük alanım, mimar, mühendis. Serhan ise uzay çalışmalarına katılıp uzayda bilim adına araştırma yapmak istiyorum. Yani astronot olmak istiyor. Cevabımız doktor, mimar, astronot, A şıkkı. Sayfa 18, 17. soru. 3A sınıfı öğrenciler arasındaki konuşmaları vermiş. Hangi öğrenci arkadaşlık ilişkileri bakımından sergilediği davranışı değiştirmelidir? Arkadaşlarımın farklı özelliklerine saygı duyarım. Buradaki Mert'inki doğru. Hatalı da olsa en yakın arkadaşımın tarafını tutarım. Burada taraflı davranmak yanlış. Empati kurarak sorunları çözerim. Doğru. Arkadaşım konuşurken dikkatimi ona veririm. Doğru. Yanlış olan Erdem. 18. soru. Aşağıdakilerden hangisi arkadaşlık ilişkilerimizi olumlu etkileyen bir davranıştır? Emir vermek olumsuzluktur. Nazik olmak olumludur. Önyargılı olmak olumsuz. Öfkeli davranmak olumsuzdur. Doğru olan nazik davranmak. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.